Hepinize merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle Car Parking'e gelmesi gereken arabalar part üçü çekiyorum. Peki lan bildirimleri kapatmadık mı? Neden diye soracaksınız arkadaşlar, çünkü bir ve iki çok sevildi. Yani istenilen like'ın iki katı geldi diyebilirim sizlere arkadaşlar. Bunu neden bu kadar sevdiniz ben de anlamadım. Oy harekete gel, harekete kes baba. Videoya da üç yüz elli, hatta üç yüz elli değil dört yüz like istiyorum. Ve yorumlara hangi arabaların gelmesini istiyorsanız tekrardan yazabilirsiniz. Ben de öbürkü videoya, yani part dörde almaya çalışacağım arkadaşlar elimden geldiğince. O zaman gelmesi gereken arabalara geçebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelmesi gereken arabalar bunlardı. Sizlerin de gelmesini istediğiniz arabalar varsa yorumlara yazabilirsiniz tabii ki de. Veya gelmemesini, videoda gördüğünüz o arabayı beğenmediniz, bu gelmesin diyeceğiniz bir araba varsa onu da yorumlara yazabilirsiniz. Tabii oyunun yapımcısı ben olduğum için arkadaşlar <laughs> bunları dikkate alacağım. <laughs> Onu bunu boş verelim arkadaşlar. Dediğim gibi dört yüz like gelirse ananı avradın, sürme engellisi oldum bir an. dört yüz like gelirse arkadaşlar bu videonun devamı da gelecektir. Bu video çıtırlık bir video oldu arkadaşlar bu da. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İyi günler dilerim.